Yeniden Refah iktidarının en önemli hedeflerinden bir defa stopaj uygulamasının tamamen ortadan kaldırılmasını sağlayacağız. Dolaylı vergilerin oranının azaltılması, dolaylı vergilerin yani dar gelirliden, vatandaştan, geniş halk kitlesinden alınan vergilerin toplam vergiler içerisindeki oranının azaltılması, uygun seviyeye getirilmesi en önemli hedeflerimizden olacak. İş yeri kiralamalarında kira stopajı uygulamasına tamamen son vereceğiz. Araç alımlarında ödenen vergi aracın bedelinin %50'sinden fazla olmayacak. Ticari araçların alınmasında vergi daha da düşük seviyeye getirilecek. Damga vergisi tamamen kaldırılacak. Ar-Ge faaliyetinden sağlanan kazançlarda vergi sıfır olacak. Asgari ücretten, temel gıda ürünlerinden hiçbir vergi alınmayacak. Gelir gelmez köprü ve otoyol geçiş ücretlerini %50 oranında indireceğiz. Özellikle taşımacılık, lojistik açısından bu son derece önemli. Maliyetlerin düşürülmesi bakımından son derece önemli. Ne güzel konuşuyorsun, ağzın bal yesin. Bütün bunları oradan vergi almayacağım, buradan bir şey almayacağım. Peki ne yapacaksın? Onu ne yapacağımızı önce başında söyledim. Milli kaynak paketleri, israfın önlenmesi, faize giden paraların kurtarılması, imtiyazlı holdinglere haksız yere aktarılan paraların kurtarılması. Önce bu imkanları, kaynakları ortaya koyuyoruz. Ondan sonra bu vaatlerde bulunuyoruz.